Bu filmimizde evre 4 küçük hücreli olmayan akciğer kanserini konuşuyoruz. Burada özellikle şu soruya odaklanıyoruz. Hangi tedavi yöntemleri mevcut? Sayın Profesör Koch, siz Robert Boş Hastanesi'nde onkoloji ve hematoloji bölüm başkanısınız. Bence bu gerçekten çok, çok bir önemli bir soru. bir soru. Bu evrede hastalar için hangi tedavi seçenekleri mevcut? Ya da öncelikle şunu soralım. Evre 4 tam olarak ne anlama geliyor? Evre 4, hastalığın ortaya çıktığı organın ötesine yayıldığı evet. anlamına gelir. Yani akciğer kanseri akciğerde başlar ve biz doktorlar metastazlar, yani akciğerden uzakta yerleşmiş tümör odakları buluruz. Entweder Bu yayılım dem, akciğeri tem, çevreleyen kaburgazarı, tıpta plevra olarak adlandırılan bölgede o, olabilir. Çoğu zaman da sıvı birikimi, efüzyon ile birliktedir. Ancak ones, daha uzak bölgelerde de, de görülebilir. Akciğer kanserinde en sık metastaz görülen yerler uzak lenf düğümleri, böbrek üstü bezleri, karaciğer, kemikler ve bazen beyindir. Bunlar metastazların en sık bulunduğu bölgelerdir. Burada önemli bir ayrımı vurgulamak isterim. Elbette akla gelebilecek tüm kombinasyonlar ve tüm yayılım dereceleri vardır. En sınırlı olanı akciğerdeki primer tümör hmm yani birincil tümör ve tek bir organda bulunan tek bir metastazdır. Mesela sıkça gördüğümüz tipik bir durum, akciğer kanseri ve böbrek üstü bezinde tek metastaz. Bu yayılım şekline oligometastatik hastalık diyoruz. Oligo kelimesi basitçe, az demektir. Yani az sayıda metastaz vardır. Bundan birkaç yıl önce, tümör sınıflamasının son baskısında bu durum için ayrı bir evre bile tanımlandı. Çünkü biliyoruz ki, bu hastaları gerçekten tamamen iyileştirebiliyoruz. Bu nedenle evre 4 denildiğinde hemen tedavi edilemez. Sadece ilaç tedavisi yapılır ve o da iyi gittiği sürece evet. devam eder, diye düşünmemek çok önemlidir. Evre 4'te tedavi her zaman ilaç tedavisine dayanır ve bunun üzerine kurulur. Ancak bunun yanında mutlaka şu soruyu sormak gerekir, acaba bu oligometastatik bir durum olabilir mi? Yani akciğer dışında sadece tek bir metastaz mı var ve öğrendik ki hem akciğerdeki primer tümörü hem de bu tek metastazı lokal olarak okay. tedavi etmek, cerrahi olarak çıkarmak veya örneğin radyoterapi ile hedeflemek bazı hastalarda tam kür sağlayabilir ve çoğu hastada da prognosu, hastalık gidişatını belirgin şekilde iyileştirebilir. <laughs> <laughs> Spektrumun diğer ucunda ise, genellikle metastazlar nedeniyle tanı konulan hastalar vardır. Örneğin üst karın ağrısı ile başvururlar. Çünkü karaciğer o kadar yaygın şekilde metastazlarla dolmuştur ki karaciğer kapsülü, yani karaciğeri saran zar gerilir ve bu gerginlik ağrıya yol açar. Bu elbette tamamen farklı bir durumdur. Burada tüm vücutta etkili olmak zorunda olan ilaç tedavisi, en önemli tedavi yöntemidir. Bu senaryoda ek lokal tedbirlerin bir rolü yoktur. Hastalarımızın yarısından fazlası tanı anında evre dörttedir. Bizim için bunlar gerçekten en büyük hasta grubunu oluşturur. Ve bu hastalarda neler yapabileceğimizi şimdi mutlaka konuşmamız gerekir. Wir jetzt, ähm, Genel olarak schon aslında tanı aşamasını so geçmiş durumdayız. Dem, Ama yine de tanı konusunda birkaç şey söylemek faydalı olabilir. Özellikle evre dörtte tanının doğru olması gerçekten çok önemlidir. Bu yüzden her bir vakada tümörün vücudun hangi bölgelerinde bulunduğundan gerçekten emin olmamız çok önemlidir. İşte bu noktada görüntüleme yöntemleri devreye girer. Eğer hastalık açıkça metastaz yapmışsa, çoğu zaman bilgisayarlı tomografi yeterlidir. Buna ek olarak tüm kemikleri değerlendirmek için iskelet sintigrafisi ve beyni incelemek için beyin emarı yapılır. Yayılım konusunda emin olunmadığında ise PETBT yani pozitron emisyon tomografisi ve bilgisayarlı tomografiye ek olarak yüksek duyarlılıkla tümörün nerelerde bulunduğunu gösterebilmesi açısından son derece önemlidir. Son videomuzda da kısaca bahsetmiştim, tümörleri moleküler düzeyde daha ayrıntılı incelemeye başladığımızdan beri her iki akciğerde de yer alan ve lokal ileri evrede olan iki ayrı tümörle karşılaşma olasılığının eskiden düşündüğümüzden çok daha yüksek olduğunu gördük. Eskiden sağda büyük, solda küçük bir tümör varsa, küçük olanı genellikle diğerinin metastazı sanırdık. Ama şimdi her iki tarafı da biyopsi ile örneklediğimizde, çoğu zaman her biri ayrı iyileşme şansına sahip iki farklı tümör olduğunu fark ediyoruz. Dolayısıyla evre dörtte titiz ve, titiz ve kapsamlı bir inceleme ile tanı koymak çok büyük önem taşır man <laughs> Her metastaz şüphesi <laughs> olan alanın mutlaka biyopsi ile <laughs> doğrulanması gerektiği anlamına gelmez. Aksi halde gereksiz yere hedefin dışına çıkılmış olur ve zaman kaybedilir. Bir noktada tedaviye başlamak gerekir. Zwei unterschiedliche Erkrankungen, vielleicht <laughs> <laughs> Özetle, <laughs> tanıda dikkat ve deneyim <laughs> en önemli iki <laughs> unsurdur, bazen gerçekten evre dört olan bir hastayı, aslında her biri ayrı tedavi edilebilir durumda <laughs> olan iki farklı <laughs> hastalıkla karıştırmamak <gülüyor> gerekir. <gülüyor> aufpassen nicht auf der anderen seite vom pferd zu. amadijantan ist die da ist erfahrung und sorgfalt glaube ich sind so die beiden wichtigsten begleiter in der diagnostik. Ancak genetik, genetik inceleme konusunda her zaman e göz önünde bulundurulması e ve burada herhangi bir bulgunun e saptanıp saptanamayacağının e araştırılması e bence e yine e çok önemlidir. Kesinlikle. Bu çok önemli. Sanırım bu konu başka bir videoda da ele alındı. Ancak burada öncelikle netleştirmemiz gereken nokta şu, şimdi konuşacağımız konu sürücü mutasyon taşıyan küçük hücreli olmayan akciğer kanserleri değil. Bunlar, tanısal olarak tüm gerekliliklere uygun şekilde ve eksiksiz değerlendirilmiş tümörlerdir. Eğer bulunduğunuz merkezde bu değerlendirmelerin güncel standartlara uygun yapılmadığını düşünüyorsanız, o merkezden ayrılın ya da numunelerin, tedavi açısından önemli tüm genetik değişikliklerin test edileceği şekilde gönderilmesini sağlayın. En ideali, bu testlerin Ulusal Genomik Tıp Ağı üyesi bir merkezde yapılmasıdır, böylece hem kalite <laughs> bencesi hem de tam kapsamlı sonuç elde ederiz. Tüm bu moleküler analizler tamamlandıktan sonra bugün konuşacağımız asıl tedavi konusuna kemoterapi ve veya immünoterapiye geçilir. Bunun yanında daha önce de değindiğimiz immünohistokimyasal incelemede çok önemlidir. Tümör yüzeyinde T hücrelerini devre dışı bırakarak bağışıklık sistemini baskılayabilen pd l bir molekülü bulunuyor mu? Trägt der Tumor an seiner Oberfläche dieses PDL-1-Molekül? Ja. Ayrıca ekspresyon düzeyi, yani tümörün PD, L1 ile ne kadar yoğun kaplı olduğu, immünoterapiye yanıt olasılığı hakkında bize bilgi verir, ekspresyon çok yüksekse yanıt olasılığı da yüksek, çok düşükse yanıt olasılığı düşüktür, ancak bu değerlendirme kesin değildir, siyah beyaz bir sonuç vermez. Bunlar yalnızca tedavi protokolünü oluştururken, bize yol gösteren olasılıklardır, ve bir hiçbir bir zaman bir yüzde yüz öngörü gücüne sahip değildir. Uh, Bu, Bu filmde hedefe yönelik tedavilerden, eben, tedavilerden değil. değil, ancak immunoterapinin <laughs> de dahil olduğu tedavi seçeneklerinden de, de, bahsedeceğiz. Bence ya, bir tedaviye başlamadan okay. önce genellikle ya, şu soru gündeme gelir. Hasta ne kadar iyi durumda, genel sağlık durumu nasıl? Bu noktada hangi unsurlar değerlendirilir? Bu noktada birkaç önemli husus var. Hmm. Birincisi, kronolojik yaş. Almanya'da akciğer kanseri tanısı konulan hastalarda ortalama hmm. yaş yaklaşık 70'tir. Yani hastaların %50'si 70 yaşın üzerinde, bunların bir kısmı da ileri yaşta, 80'in üstündedir. İleri yaştaki hastaların çoğunda başka organlara ait ek hastalıklar da bulunabilir. <laughs> Örneğin geçirilmiş kalp krizi, ivme <laughs> veya zaten diyaliz tedavisi hmm. görmekte olan hastalar vardır, yani zaten mevcut sağlık sorunları varken bu ek tanıyı alırlar. Hmm. Bunlar komorbidite yani eşlik eden hastalıklar başlığı altında değerlendirdiğimiz ilk durumlardır. <laughs> İkinci olarak, hasta doğrudan <laughs> hasta olmasa bile organ <laughs> fonksiyonları kısıtlı olabilir. Yani böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği veya karaciğer hastalığı olabilir. Bunlar bizim için çok önemli unsurlardır, özellikle böbrekler. Platin türevi ilaçların vücuttan atıldığı ana organ olduğundan, burada ayrı bir öneme sahiptir. Eğer böbreklerin filtrasyon kapasitesi yeterince yüksek değilse, bu platin türevleri, sisplatin ve karboplatin, akciğer kanseri kemoterapisinin çok Bunların hepsini bir önceki kemoterapi filmimizde konuştuk. Yani oraya tekrar bakabilirsiniz. Bu nedenle her şeyden önce hastanın platin tedavisi alabilecek durumda olup olmadığına bakılır. Bu değerlendirme özellikle böbrek fonksiyonlarına bağlıdır. Peki tedavi başladığında tipik olarak süreç nasıl ilerliyor? Yani belki de tekrar vurgulamak gerekir. Biz tümörü mümkün olduğunca ayrıntılı şekilde anlamaya çalışıyoruz. İlk adım moleküler karakterizasyondur. Bunun tamamlandığını ve hedefe yönelik tedaviyle giderilebilecek herhangi bir değişiklik bulunmadığını varsayıyoruz. Ardından Ardından gelen o, o, başka den, bir önemli bir bilgi, bilgi devreye bilgi girer. Bu, akciğerin adenokarsinomu mu yoksa squamous hücreli karsinomu mu? Bu iki tipin biyolojileri ya, birbirinden biraz farklıdır mi? ve farklı ilaçlara Bilişleri daha az da ya da daha fazla yanıt verebilirler. Tedavi yöntemi farklı mı oluyor? Platin kombinasyonunda kullanılan eş ilaç farklıdır. Çünkü farklı histolojik alt tipler tedaviye farklı yanıtlar verir. Burada histoloji yani tümörün mikroskobik Dikrosu yapısı ve PD, L1, L1 düzeyi de önemlidir. PD-L1 ekspresyonu yüksek olanlar immünoterapiye özellikle iyi yanıt verir. PD-L1 negatif skuamöz hücreli karsinomlar ise yalnızca PD-1 veya PD-L1 ile yapılan saf immün kontrol noktası tedavisi ve kemoterapi kombinasyonunda en olumsuz seyir gösteren gruptur. Bu nedenle günümüzde şu soru da gündemdedir. Okay. Immunoterapiyo ah, yoğunlaştırıp ikinci bir immün kontrol okay. noktası okay. inhibitörü okay. eklemek hmm. mümkün olabilir mi? Bu, bu a, hangi a, ilaç, olabilir? Bu a, ilaç olabilir? Bu durumda CTLA-4 inhibitörleri kullanılır. Team yani team başka in bir in hedef molekül. Bunun var olup olmadığını da mı test etmek gerekiyor yoksa bu her zaman mı bulunur? Wenn jetzt also wir hatten jetzt gerade eine Patientin mit so einem Platine, bitil, karzinom, PDL1, Bu negatif, her zaman vardır. Wissen, Dolayısıyla her zaman uygulanabilir. Terapki, Bunlar, ekip olarak hatta, üzerinde harbide çalıştığımız harbide ince harbide ayar harbide konularıdır. Harbide belirli bir vakada harbide nasıl harbide imun, ilerleyeceğiz? Oh. Tabii ki buna pek çok şey bağlıdır. Ki immün kontrol noktası inhibitörünü bir arada kullandığınızda, immün kaynaklayan etki riski artar, bu nedenle her zaman en üstte yer alması gereken etki, bireyselleştirilmiş tedavi konseptleridir. Neyse ki, farklı tedavi yaklaşımlarının yalnızca kemoterapiye kıyasla her seferinde avantaj sağladığını gösteren birçok klinik çalışma sayesinde elimizde geniş bir tedavi cephaneliği var. Örneğin, BD, L1 yüksek ekspresi edenlerde yani tümör hücrelerinin %50'sinden fazlası hastasında PD, L1, -L1 varsa tamamen, kemoterapisiz, hmm. saf immunoterapi faci... uygulayabiliriz. Bu 50% tumor cellen pd 1 drauf. Eine reine Immunterapie machen. Komplet Yüksek olasılıkla hem hızlı hem de uzun süreli yanıt sağlayabilir. BD, L1 ekspresyonu %50'nin altında olanlarda immunoterapi ile kemoterapi kombine edebiliriz. Düşük BD, L1 ekspresyonu olup kemoterapiye uygun olmayanlarda, ek hastalıklar nedeniyle tek başına immün kontrol noktası inhibitörü kullanabiliriz.

Bugün, Ekim 2024'te konuştuğumuz şey Ekim 2025'te geçerliliğini yitirmiş olabilir. <laughs> bu yüzden hastaların da bu gelişmelerin farkında olması çok önemlidir. Tedavi seçerken her zaman hastanın tercihleri de dikkate alınmalıdır. Bazı yan etkiler bir hasta için tamamen tahammül edilemez olabilir. Saç dökülmesi de bunlardan biridir. Bunu sıkça görüyoruz. das When, when, when ganz Böyle klar bir durumda, is, gerekli olduğunda kemoterapiyi saç dökülmesi olmayacak şekilde düzenleyebilirim. So, that, that, bu mümkündür, ancak bazen bunun therapy... tedavinin so etkinliğini so need, so bir miktar şey, azaltabileceğini no bilmek gerekir. Mm -hmm. Yine de bu, hasta ile konuşulmuş ve kabul edilmişse, bazen doğru seçim olabilir. Evet. evet, hastanın bunu önceden iyice düşünmesi <laughs> ve sonrasında doktoruyla tamamen açık bir şekilde konuşması gerçekten çok önemlidir. Bazen durumu yeniden değerlendirmek için birkaç görüşme yapmak gerekebilir, gerçekten öyle mi? Şu ya da bu yan etkiyi kesinlikle yaşamamak için neleri göze alabilirim? Bizim açımızdan ise çoğu zaman şu soru gündeme gelir, Kemoterapiyi immunoterapi ile birlikte mi uygulayalım, yoksa sadece immunoterapi mi yapalım? bdl 1in yüksek ekspresi edildi high dediğimiz bu hastalardaki bunlar hiçbir zaman doğrudan karşılaştırmalı çalışmalarda test edilmedi, asıl sorun bu, farklı çalışmalardan elde edilen karşılaştırmalara baktığımızda görüyoruz ki, bu tür hastaları yalnızca imunoterapi ile tedavi <laughs> ettiğimizde problemin kötüleşmesini beklememiz Gerçekten gerekmiyor. Gerçekten mi? Bu beni şaşırttı. <laughs> C yandan, yalnızca immünoterapi uyguladığında fark edilir bir yanıtın ortaya çıkması ortalama olarak biraz daha uzun sürüyor. Somut rakamlar verebilir misiniz? Yani kemoterapide durum nasıl, immünoterapide nasıl? Ortalama süre her zaman 6 haftadır. Ancak çalışmalara bakıp yalnızca ortalama ne kadar sürüyor sorusuna odaklanırsanız, rakamlarda ölçülebilir bir fark görülmez. Hmm. Fakat klinik deneyimimiz, ki çalışmalarda bunu dolaylı olarak destekliyor, şunu gösteriyor, çok dinamik, hızla büyüyen bir tümöre sahip olan ve örneğin lokal tümör yükü çok fazla olup bunun yerel sorunlara yol açtığı hastalarda, bunu daha önce kısaca konuşmuştuk, örneğin üst vene kava sendromu dediğimiz, Kanın süperior vena kavadan artık akamadığı durumlarda ya da bronşun tümör tarafından basıya uğrayıp tıkanmasında, yanıt olasılığını ve hızını en üst düzeye çıkarmamız gerekir. Bu gibi durumlarda genellikle her iki tedavi prensibini birleştirmeye çalışırız. Buna karşılık, remisyon baskısının bu kadar yüksek olmadığı, yani zaman açısından aciliyet bulunmayan hastalarda, PD, L1 düzeyi yüksekse, gönül rahatlığıyla tek başına immunoterapi ile başlanabilir. Araştırmalarda tek başına immunoterapi ile tek başına kemoterapi karşılaştırıldığında, immunoterapinin belirgin şekilde üst olduğu gösterilmiştir. Ancak henüz tek başına immünoterapi ile immünoterapi artı kemoterapi karşılaştırmasını yapan bir çalışma yoktur. Karşılaştırılmadı Hayır, bu gerçekten <laughs> şaşırtıcı. Şu anda NCT ağı kapsamında bu tür çalışmaları başlatıyoruz. Gelecekte böyle bir çalışma olacak. Ancak böyle bir çalışmayı hayata geçirmek gerçekten çok büyük bir çaba gerektiriyor ve bu ancak güçlü bir finansal destekle de mümkün oluyor. <laughs> Çoğu zaman çalışmalar, yeni bir tedavi prensibinin başarısını göstermek amacıyla tasarlanır. Bu nedenle bu tür sonraki sorulara ayrıntılı <laughs> şekilde yanıtlamak üzere kurgulanmaz. Bu tür karşılaştırmalar ise genellikle ilaç onaylandıktan sonra akademik girişimler kapsamında gerçekleştirilir. <laughs> Şu ana kadar sistemik tedavilerden çokça bahsettik. Ancak bence evre 4'te de zaman zaman lokal tedaviler veya girişimler uygulanabiliyor. Bu ne zaman yapılır? Amacı nedir ve ne kadar başarılıdır? Evet, bu gerçekten çok önemli. Elbette bu konuda çalışma verileri mevcut ve bunlar genellikle cerrahi ya da radyoterapi ile yapılan araştırmalardan geliyor. Ayrıca geriye dönük hasta verilerinin incelenmesi de şunu gösteriyor. Evre 4 hastalarında ilaç tedavisine ek olarak uygulanan lokal bir müdahale, örneğin tekil metastazların hedefe yönelik radyoterapisi, cerrahi olarak çıkarılması ya da kemoembolizasyon gibi yöntemler. Bu ne anlama geliyor? embolizasyon, tümörü besleyen kan damarlarının tıkanması, yani kan akışının kesilerek tümörün artık beslenmemesi anlamına gelir. Bu tür yerel tedavilere ilişkin geriye dönük çalışmalara bakarsanız, neredeyse her zaman şu sonuç çıkar, bu şekilde tedavi edilen hastalar, edinmeyenlere kıyasla daha iyi bir prognoza sahiptir. Ancak işte geriye dönük değerlendirmelerin tehlikesi burada ortaya çıkar. Çünkü bu tür karşılaştırmalarda genellikle aynı başlangıç koşullarına sahip hasta grupları yer almaz. Geriye dönük bakıldığında, böyle bir tedavinin uygun olabileceği düşünülen, uygulanabilir durumda olan yan ameliyat edilebilir, anesteziyi tolere edebilir, hastalar seçilmiştir. Yani bu tedaviyi yapmak mümkün ve mantıklı bulunmuştur. Bu seçilmiş grup, böyle bir müdahale almamış <laughs> ve seçilmemiş başka bir grupla karşılaştırıldığında, sonuçların tedavi lehine çıkması neredeyse kaçınılmazdır. Bununla birlikte, konuyu tamamen göz ardı etmek kesinlikle doğru olmaz. Özellikle uzun süreli hastalık kontrolünün sağlandığı durumlarda, ki şükürler olsun, bu günlerde bunu özellikle immünoterapi ile aylarca hatta yıllarca başarabildiğimiz oluyor bazen tek tük metastazlar, kurallara uymamaya başlar. Örneğin akciğerlerdeki 10 metastaz ve karaciğerdeki 2 metastazın tümü stabil kalırken, yeni bir metastaz ortaya çıkar ya da mevcutlardan biri genel gidişata ters şekilde büyümeye başlar. Böyle bir durumda, o odak için değil, yerel tedavi uygulamamak hata olur, okay. doğru mm, şekilde da seçilmiş da bir var. lokal müdahale mm, bazen hastalığın tüm seyrini olumlu mm. yönde mm. değiştirebilir. Mesela tek bir metastazı hedefleyerek radyoterapi yaparken, diğer stabil metastazları immunoterapi ile kontrol altında tutmak, gerçekten çok iyi sonuçlar verebilir. Öte yandan, çok yaygın metastazı olan bir hastada her metastaza lokal müdahale yapmaya kalkmak aşırıya kaçmak olur. Çünkü her lokal işlem yan etki riski taşır ve bazen bu yan etkiler hastalığın gidişatını kötüleştirebilir. Bunu bizzat birçok kez deneyimledim. Evre 4'te bu durum genellikle palyatif tedavi olarak adlandırılır. Bu kelimenin birçok hastada ciddi endişe yarattığını düşünüyorum. Kendi deneyimimden de biliyorum ki hastalarla konuştuğumda aslında bu şekilde oldukça uzun süre ve met, iyi e, bir yaşam kalitesiyle yaşayabildiklerini sıkça this, görüyorum. I I really good. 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 Evet, terimlerin netleştirilmesi gerçekten <gülüyor> çok, çok <gülüyor> önemli. Yeah. Çok teşekkürler. Um, Onkoloji like, uzmanı the için bir tedavi durumuya küratif olur yani evre, tümör tipi gibi tüm göstergeler bunun tamamen tedavi edilebilecek bir hastalık olduğunu ortaya koyar ya da bunun zıddı palyatiftir. Palyatif demek, bu hastalık hmm. hiçbir zaman öyle bir noktaya gelmeyecek ki hastaya, tedaviyi tamamladık, artık sadece rutin kontroller var, diyebilirim. Bunun yerine, her zaman düzenli takip gerekecektir. Ama bu bile önemli bir fark yaratabilir. Günümüzde, tanı ve tedavinin hiçbir zaman tamamlandı, olarak kabul edilemediği palyatif durumda, uzun süre hastalığı kontrol altında tutabildiğimiz birçok tümör hastamız var. Hatta bazı hastalarımız var ki, hastalık o kadar iyi kontrol altında oluyor ki, bu durum onlar için adeta diyabet teşhisi almış gibi, yaşamlarının bir parçası haline geliyor. Mm -hmm. Aslında kronik bir hastalık olma durumunda hep göz ardı edilir. Mm -hmm. Ya da yüksek tansiyon gibi, sürekli tedavi edilmesi gereken ve genellikle ilaçsız geçmeyen kronik bir hastalık. Bazı palyatif tümör hastalıkları mm -hmm. da buna benzer. Bu her zaman otomatik olarak palyatif tıbbı kastettiğimiz anlamına gelmez, <laughs> bu ifade aslında başka bir dönemin kalıntısıdır. Evet. Aletif tıp, evet. kelimesinin halk arasında bu kadar bilinir evet. ve yaygın evet. hale gelmesi ise evet. oldukça yeni bir olgudur. Evet. 20 yıl önce hiçbir evet. hasta evet. palyatif evet. miyim diye sorgulamazdı. Evet. Bugün durum böyle ve bence bu yüzden en başta evet. açıklamak evet. gerekir. Evet. Palyatif evet. demek, tedavinin hastayı hospise hazırladığı anlamına gelmez, evet. asla. Evet. Yalnızca hastalığın sürekli kontrol edilmesi, evet. gerek evet dinde tekrar, tekrar tekrar tedavi, tedavi edilmesi gerektiği bir anlamına bir gelir. Ama birçok yani hastalıkta bir tedavi bir araları, verilebilir. araları verilebilir. Semptomsuz yani ve tedavisiz dönemler olabilir. olabilir. Yine de bu bu takip kontrollerine bakım sonrası deyip diyemeyeceğimizi belirleyen önemli bir farktır. Yani prensip olarak hastalığın seyrine bağlı olarak tedaviye devam eder ya da yeniden gerekli hale gelir. Ve sanırım burada iki önemli nokta daha var. Psikososyal destek konusu oldukça önemlidir. Bu destek, örneğin burada klinikte de yoğun şekilde sunuluyor ve muhtemelen hastalar tarafından da aktif olarak faydalanılıyor. Evet, kesinlikle. Günümüzde neredeyse her tümör merkezinde bulunan psikojonkologlar, yani yalnızca onkoloji hastalarıyla çalışan, bu alanda uzman psikologlar, hastalara destek sunuyor. Hmm. Her zaman benzer bir başlangıç durumuyla karşılaşıyorlar, kötü huylu bir hastalık tanısı almış, hayatı altüst <laughs> olmuş insanlar. <laughs> Amaç, hastayla birlikte eldeki kaynakları ve güçleri keşfederek yeni bir, normal, e-dönüş yolunu bulmak. Bu uzmanlar, edindikleri yoğun deneyim sayesinde çok değerli öneriler sunabiliyor. Benim tavsiyem, bu desteği mutlaka bir kez olsun denemektir. <laughs> Hiçbir hastamın wirklich, bunun ya, hiçbir faydası rağmen, olmadı dediğini kesin. duymadım. Bazı hastalar, mm -hmm. bu bana göre değil, kendi başıma <gülüyor> üstesinden <gülüyor> gelebilirim, diyebilir, bu da tamamen normal. <laughs> Ama bir kez görüşmek bile çoğu zaman faydalıdır. Mm -hmm. Bazen yalnızca zihinsel kısır döngüden nasıl çıkabilirim ya da bugünü sürekli bu <laughs> yeni durumu düşünmeden nasıl geçirebilirim gibi yöntemleri öğrenmek bile son derece yararlı <laughs> ve iyileştirici olabilir. <laughs> <laughs> um, das kann sehr hilfreich und heilsam sein. Özellikle son yıllarda kanser tedavisinde ne kadar inanılmaz bir ilerleme kaydedildiğinden daha önce bahsetmiştik. Bu elbette gerçekleştirilen çok çeşitli klinik araştırmalar sayesinde oldu. Ayrıca hastaların bu klinik çalışmalara katılabilmeleri için de sıklıkla fırsatlar bulunuyor. Evet, bu önemli bir soru. Son zamanlarda hastalarım, ah size bir şey soracaktım, benim için uygun bir klinik çalışmanız yok mu demesi beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu harika bir şey. Uns in, im house, portfolio <laughs> Genelde el elimizde gerçekten, bir gerçekten bir uygun bir çalışma, bir çalışma varsa ya da belirli bir durumda eminse bizim kurumumuzda olmasa bile belki NCT ağına dahil bir merkezde ya da çevremizdeki ya. bir klinikte çok cazip ve yüksek beklentim olan bir çalışma var diye düşünüyorsam hastaya mutlaka öneririm. wirklich Böyle durumlarda Hı -hı. hastanın Hı -hı. yenilikçi bir tedavi, um, tedavi um, alma şansı de, çok de, yüksektir. Ve hasta de, kendi isteğiyle de, böyle bir şeyi de, soruyorsa, de, bunun de, hem gerçekten de, araştırma de, yaptığını, de, hem de hastalar de, için ilerleme de, sağlamak de, amacıyla de, her gün yaptığımız işe güven duyduğunu gösterdiğini bilirim. Sanırım bu, evre dört küçük hücreli olmayan akciğer kanseri hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Zaman ayırdığınız ve bizimle paylaştığınız bilgiler için şey, çok teşekkür ederim. <laughs> Yakında tekrar kapınızı çalacağım. <laughs>